Karabük Belediyesi Personel Anonim Şirketi ile devam eden toplu sözleşme görüşmelerinde bugüne kadar karşılıklı anlayış ve hoşgörü çerçevesinde devam etmiş olup bugün anlaşma ile sonuçlanmıştır. Bu toplu sözleşmenin sonuçlanmasında başta belediye başkanımız Sayın Rafet Vergili'ye, toplu sözleşme heyetine ve emeği geçen herkese sendikamız ve işçilerimiz adına teşekkür ediyorum. 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile belediye şirketlerine aktarılan ve kanun gereği %4'lük zamlarla yıllarca mağdur edilen şirket çalışanlarımızın toplu sözleşme görüşmelerinde Sayın Belediye Başkanı'ndan bir talebimiz oldu. Sayın Başkanım, bu çalışanlarımızın mağduriyetini elbette sizler oluşturmadınız. Fakat bu mağduriyeti gidermek sizlere düşüyor dedik. Dünyayı etkisi altına alan, ekonomide durulmalara neden olan Covid-19 salgın hastalığının getirdiği bütün olumsuzluklara rağmen sağlık çalışanlarıyla birlikte belediye çalışanlarımız da Karabük'te fedakarca hizmet ettiler. Ve bu toplu sözleşme sürecinde Sayın Belediye Başkanımız 60 günlük yasal süre içerisinde toplu iş sözleşmemizi belediyemizin bütün imkanlarını zorlayarak bu toplu sözleşmeyi bitirdi. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Bu toplu sözleşme ile önce taban ücretlerde %4 artış yapıldı. Daha sonra birinci yıl, birinci 6 ay %11, ikinci 6 ay %9, yine hiç olmayan 40 yevmiye ikramiye verildi arkadaşlarımıza. Hayırlı olsun. Tekrar başkanımıza ikramiye için de teşekkür ediyorum. Diğer sosyal haklarda yemek 5 liraydı 10 lira oldu. Yakacak yıllık 360 liraydı 500 lira oldu. Toplamda birinci yıl toplu sözleşme ile %40 oranında artış yapılmış oldu. Ben tekrar bu toplu sözleşme ile ilgili başta belediye başkanımıza, toplu sözleşme heyetimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu toplu sözleşmemizin belediyemize, sendikamıza, işçilerimize hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Toplu sözleşmenin işçimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bu yine sendikanın özverili çalışması, bizim bu işten görevlendirdiğimiz arkadaşların özverili çalışmasıyla işçimizi en iyi şekilde Geçindirebilecek, mağdur etmeyecek, piyasa şartlarının çok çok daha üstünde hesaplamalar yapıldı ve işçimize belediyemiz tarafından verilmiş oldu. Bu verilen ücretler bugün piyasadaki çalışma şartlarından çok daha fazla iyileştirilmiş. Hatta bugün hakem kurulunun bile rakamları beklenmeden, yani en yüksek verebileceği rakamları belediye olarak vermiş bulunmaktayız. Bu vesileyle hem sendika başkanlarını tebrik eder hem de işçilerimizin daha sağlıklı, sıhhatli çalışmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet başkanım. Tamam.